Bir adamı namaza başlatsan, vesile olsa namaza var. Bir sade namazı misal veriyorum size. Verecek misal sonsuz. Onun namazdan aldığı sevabın aynısı sana yazılır. Çünkü bir hayra sebep olana o hayrı işleyenin kazandığı sevabı aynen verilir. Onun sevabından bir şey eksilmez. Bir şerre sebep olana da o şerri işleyenin kazandığı günahı aynen verilir. Onun günahından da bir şey eksilmez. Bak sen 1000 kere tekrarlayarak alamadığın sevabı ondan alıyorsun. Bu ne karlı kazançtır Allah aşkına. Sen bu yatsı namazını bir defa sabaha kadar kılabilirsin. 10 defa kıl, 100 defa kıl. Bu ömrü boyu bu namazı kılacak. Sade sabah yatsısı değil. 5 vakitin 5'inde de sen o farzı 2 defa, 2'ye katlayarak alacaksın. Ya o da bir başkasına sebep olmuşsa üzüm salkımı gibi.